La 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 la. Ah, orada herkes neden toplanmış? Aa, bakayım ben de gideyim, merak ettim. Burada ne oluyor? Biri bana anlatabilir mi lütfen? <laughs> Geç kalmadım değil mi? Geç kalmadım değil mi? Yok yok, geç kalmadın, gel. Geldim. Çekilir misin? Ya neden itiyorsun? Ya yer bulamıyorum. Ya gitsene gel arkaya, Allah Allah. Ya seninle ben kankamın yanında olmak istiyorum. Ya Allah Allah. Ya insanlık kalmamış ya. Bak burada millet ne güzel sırada duruyor. Sana mı soracağım? Evet, bana soracaksın. Ay seninle uğraşamayacağım ya Allah. Ay ne zaman gelecek? Aynen. Ay çok sıkıldım. Ay çabuk gelsin, çok heyecanlanıyorum. Of, ben burada bekleyemeyeceğim. Bir bakayım ne oluyor. Şey selam. Evet selam. Şey bir şey sorabilir miyim? Tabii. Ya herkes neden buraya toplanmış? Herkes birinin gelmesini bekliyor. Gerçekten bilmiyor musun? Yok bilmiyorum, ben zaten buraya yeni taşındım. Biliyor musun, burada bir tane yarışma var ve yarışma yapıyoruz. Hepimiz sunucuyu bekliyoruz. Kazanana <clears throat> bir tane ödül veriliyor. Gerçekten mi? Yok gerçekten değil, hayal. Ay tamam ya, anladım. Ay inanamıyorum, sunucu geldi. Bakayım. Sunucu geldi. Evet, herkes sakin olsun lütfen. Bizi bu kadar beklediğiniz için size de çok teşekkür ederiz. Yarışmamızı hazırsınızdır umarım. Şimdi gönüllüleri seçeceğiz ve bu yarışmayı kazanana ödülü vereceğiz biliyorsunuz gibi. Ve gelenlere gerçekten çok teşekkür ederim. Ay tabii ki de rica ederiz ve ben hiç gerek yok. Ödülü de alacağım için ben direkt gönüllüyüm. Ben de gönüllü olayım bari. Ben de gönüllüyüm. Oy ezik, sen nasıl gönüllü olacaksın ya? Ay ben de gönüllüyüm. Ben de gönüllüyüm. Ay ben olmazsam olur mu? Tamam ben deyim. Yok ya ben katılmayacağım ya, ben izlemeyi tercih ediyorum.
Buraya gelenlerin hepsi katılacak. Sadece ilk önce büyükler, sonra küçükler katılacak. İlk baş büyüklerden başlıyoruz. Ve kangurulu sen de geliyorsun. Ya ben büyük müyüm ya? Ben kendimi çocuk sanıyordum ya. Ne çocuğu yavrucuğum? Herkes sıraya dizilsin. Hadi dizilelim. Hadi dizilelim. Ya itmesene. Ya sana ne? Samanya öküz. <laughs> Neyse. Bu sefer en önü kaptım. İlk yarışmamız yakan top. Birbirinize topları atmaya çalışacaksınız. Eğer topu tutamazsanız elenirsiniz. Ya ben buraya niye geldim ya? Çok saçma oyunlar var. Gerizekalı git o zaman. Sana ne? Her neyse. Yarışmacılar gelsin. Ay. Sadece 3 kişi gelecek. Pardon, 4 kişi gelecek. Herkes şimdi sıraya dizilecek. Evet, topu getirip geliyorum. Topu getirin. Yeter düşüp duruyorum ya. Buyurun. Bana değil yavrucuğum, oraya vereceğim. He. Başla deyince. 3, 2, 1, başla. Ay ben çekileyim de top bana gelir şimdi. Hadi hadi başarabilirsin. Başarabilirsin. Başarabilirsiniz. Başarabilirsin Fincan. Başarabilirsin Süslü. Başarabilirsin Kitty. Çok zor. Hayır, kaçırdım. Oh, kurtuldum, az kalsın top bana geliyordu. Evet. Aynen. Kabarık maalesef ki kaybettim. İnanamıyorum ya. İlk oyunda kaybedilir mi? <laughs> İnanamıyorum hala. Üzgünüm. Ve siz kazandınız ve hala devam ediyorsunuz yarışmaya. Sadece bir kişi kalana kadar ben gidiyorum. <laughs> Top bana gelmesin. Of ya, bari ben de izleyeyim. Kendime yiyecek alayım. Toptan ben başlıyorum sanırım.
Ay, boş yere attım. <laughs> Hırsızlar. Boş yere atmakta eğlenmeye giriyor. Kitty, maalesef ki eğlendin tatlım. İnanamıyorum, yeter artık. Ve iki kişi kaldı. Acaba sütlaç mı kazanacak yoksa süslü mü kazanacak? İzliyoruz. Kanka ya ne cüretle kaybederim kanka. Neyse kanka boş ver, ikimiz eğlendik. Gel kahve içelim. Olur kanka, hadi gidelim. Ya itleme. 3, 2, 1 başlayın. Boş yere atmamalıyım. Hayır. Hayır. Üzgünüm süslücüm.